ACAPORT'ta nasıl eğitmen olunur? Acaport nokta com web sitesine giriş yapıyoruz. Sağ üstte yer alan Üye Ol'a tıklayarak Eğitmen Ol seçeneğini seçiyoruz. Karşımıza gelen sayfada bilgilerimizi girerek kullanıcı sözleşmesini okuyup kabul ediyoruz ve eğitmenlik başvurumu tamamla diyoruz. Eğitmenlik başvurunuzu tamamladıktan sonra e-posta adresinize doğrulama maili gönderilir. E-posta adresinizi doğruladıktan sonra sisteme giriş yapabilirsiniz. Açılan sayfada platformun arayüzünü göreceksiniz. Sol tarafta yer alan Profilim seçeneğine tıklayın. Karşınıza çıkan ekrandan telefon numaranızı, uzmanlık temel alanınızı, uzmanlık bilim alanınızı, yaşadığınız şehri, ilçeyi, doğum tarihinizi, profil fotoğrafınızı, sertifika ve bilgilerinizi yükleyebilirsiniz. Uzmanlarımız sizinle iletişime geçecektir.